Dur bakayım şu elimi sokayım şuna. Biri iple bağlamış bu kapıyı ya. Aç şunu be.
Ya çek.
Bakayım. Çek. Yardım et bakayım bana.
İyi çek şunu ya.
Yardım et. Çek. Asıl asıl.
Hadi hadi.
Sabaha kadar burada mı kalacağız ya? Çeksene şunu. Çek bakayım.
Lan aç, aç kapıyı be.
Aç şu kapıyı ya.
Bu gece dışarıda kaldık açamazsak.
Çek. Ya çekiyor içeriden yani. Yoruldum ben. Halim kalmadı ya.
Bırakma, bırakma.
Ya. Ne oluyor ya? Ya kıpırdayım mı?
Ne oluyor be? Hop!
Ne güzel uyuyorduk şurada ya.
Hop! Kim ulan bu be?
Nereden bileyim ben ya?
Çık ulan dışarı, hadi.
Hadi erkeksen çık dışarı bakalım.
Çık ulan dışarı.
Çıksana lan, hadi ya.
Ya, bizim mekana el mi koydun ha?
Ulan köşkün kapısını niye kapadın ulan?
Arkadaşımı niye itiyorsun lan kelek?
Gel arkadaşım, ver elini. Gel. Ayaz'da mortoyu çekiyorduk az daha.
Çık lan dedim sana dışarı, hadi.
Boş bulduk girdik.
Nereden sizin oluyormuş be?
Bizim tabii lan. Ne sandın?
Burası bizim mekan be.
Bir sigara versene lan.
Vallahi sigara yok hemşerim.
Yokmuş.
Sigarası yoksa parası da mı yok?
Paran da mı yok?
He.
Tosla.
Yok hemşerim, nereden olsun?
Bu zamanda kenefe bile bedava giremezsin.
Tabii girilmez.
Hadi bakalım tosla mangırı.
Vallahi yok dedim.
Nazlanma oğlum, çıkar küfürleri.
He. Ya buradan çık.
Çık.
Ya da tosla mangırları.
Ya da çık.
Hadi hadi uzatma hadi.
Tamam.
Hadi bakalım tosla.
Hadi.
Hala bakıyor.
Ne parası hemşerim?
Ne parası olacak ya? Hava parası be. Hava parası. Duymadın mı? Hava.
Hadi vereceksen ver. Daha fazla bozma
Tabii,
Evet.
kafamızı.
tabii.
Hadi çabuk.
Vereceksen ver ulan, uzatma işte.
Ver hadi. Pasala. Pasala mangırları.
Tabii.
Allah Allah.
Aa,
Hadi ulan.
Hadi.
Hadi.
hadi bakalım.
Hadi.
Başka? Başka?
Sadaka mı veriyorsun lan?
Şunları da tosla.
Ha,
Ha, tamam.
Ay şöyle adam ol be. Hadi eyvallah.
Hadi şimdi doğru meyhaneye.
gel buraya bak ne diyeceğim bak. Gel buraya. Ulan gel.